Evet arkadaşlar, gölge tozunun amacı ve gölge tozu nedir konumuz başlıyor. Gölge tozu seranın içerisindeki sıcaklığı ve ısıyı dengeleyen ince tabakadır. Gölge tozları ikiye ayrılır. Biri yoğurt kıvamında kovada ürünüdür, birisi torbalı üründür, tozdur. Bunların ikisinin de kurumu ve yapım aşaması basit, suyla karışır. Gerek çiftçilerimiz elle, gerekse püskürtme yöntemiyle seraların üzerine yaparlar. Ürüne göre yoğunluk değişebilir. Bazı ürünler az ince tabaka, bazı ürünler biraz daha koyu tabaka sever. Onu çiftçilerimiz kendileri ayarlar, sorun olmaz. Ama gölge tozu olmazsa olmazımız. Hele de Akdeniz bölgemizde. Şu an cam seranın içerisindeyiz. Dışarıda ortalama otuz yedi kırk civarında bir derece sıcaklığımız var. Ama şu an biz gölge tozunun altında olduğumuz için o sıcaklığı hissetmiyoruz. Evet arkadaşlar, bir bilgilendirmenin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki siz seranızı nasıl koruyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.